Sevgili izleyiciler, dakika 28, Brezilya 0, Almanya 5. Maç içinde de esprili sualler sorar bana. Ya o ses hala kulağımda yani. Fenerbahçe'de baktığımız zaman santrforlarda sıkıntı var. Türk milli takımında santrfor Kerem oynuyor. Ne kadar kaliteli bir oyuncu da olsan önemli olan kuvvet. Okan Buruk'u eleştirdim. Neden eleştirdim? Trabzonspor takımı da çok önemli bir gelişim gösterdi. Galatasaray'ın kadrosu daha güçlü.
Ömer abi günaydın.
Günaydın.
Nasıl geçti hafta Ömer abi?
Vallahi işte maçları izledik. Zaten bizim işimiz o. <laughs>
<laughs> Kaç maç izledin bu hafta Ömer abi?
O hiç vallahi sayısı aklımda değil ama en son dün akşam 4-4'lük maçı izledim. Manchester United, Bournemouth.
Oo, güzel maçtı.
Evet.
Peki Fenerbahçe ile başlayalım.
Evet.
Ömer abi, Fenerbahçe ilk 45 dakika Konya önünde şahaneydi.
Evet.
İkinci yarı düştü.
Evet.
Benim tanımımla düştü. Rakip mi çok kolaydı, Fenerbahçe mi çok mükemmeldi?
Ya şimdi Fenerbahçe ilk yarıyı çok iyi oynadığını net biçimde söyleyebiliriz. Yani organize bir futbol oynadı. Yani attığı golün iki mislini de çok daha rahat atabilirdi. Yani 5-6-0 bitebilirdi ilk yarı. Tabii senin de dediğin gibi tabii Fenerbahçe'nin iyi oyununa bir de tabii Konya'nın da etkisiz kalması da rol oynadı. Ben zaten şunu söylüyorum. Yani büyüklerin dışında İşte Samsun, Göztepe ve Başakşehir'i de sayarsak bunun dışındaki takımlarımız gerçekten zayıf, yani bunu kabul etmek lazım. Onun için zayıf takımlara puan verirsen bu seni geride bırakıyor. Fenerbahçe'nin de kaybı o yani. Çok mesela Alanya ile berabere kaldı, Kasımpaşa ile berabere kaldı. Yani bunlar önemli durum gösteriyor. Talisca'nın bir form grafiği yükseldi. Mükemmel de bir ikinci golünü attı maçta.
Evet.
Bunun dışında ikinci yarı Fenerbahçe durdu. Neden? Hep bu benim söylediğim olay. Yani Talisca ile Asensio birlikte oynadığı sürece, uzun süre oynadığı sürece, yani hiç oynamaz demiyorum, takımın fiziki direncinin düştüğü bir gerçek. Mesela yarım saat 45 dakika birlikte oynayabilirler. Şimdi ikisi de çok kaliteli oyuncu ama sürekli bunları birlikte oynatmak veyahut da zorluk derecesi yüksek rakipler karşısında birlikte oynatmak fayda getirmez. Zaten Brann maçında da Asensio yoktu dikkat edersek.
Evet.
Kerem bir 40. dakikada bir sahne aldı. Onun dışında pek fazla varlık gösteremedi. Fenerbahçe'de baktığımız zaman santrforlarda sıkıntı var.
Evet abi, orayı soracağım. En-Nesyri Afrika'ya gitti.
Evet.
Jhon Duran kaldı elinizde.
Evet.
Fakat Jhon Duran da oynasa Fenerbahçeli mutlu olmuyor.
Evet.
En-Nesyri de oynasa Fenerbahçeli mutlu olmuyor. Sizin bir öneriniz vardı. Kerem santrafor oynasın.
Evet. İşte bunu ben milli takım örneği olarak gösteriyorum. Yani Türk milli takımında santrfor Kerem oynuyor. Yani bu önemli bir gösterge. Dün de Yazımın başlığını böyle koydum. Üstelik de Oğuz'la beraber de milli takımda çok önemli sürelerde birlikte bugüne kadar aldılar. Yani böyle bir düzen de denenebilir ve bir defa Kerem'in bir özelliği de santrfor'da çok iyi hücum pres yapıyor.
Hı hı.
Fenerbahçe büyük bir takım olduğu için maçları zaten bugün dünyadaki bütün önemli takımlar hücum pres yapıyorlar. Yani bunu da göz önüne alaraktan böyle bir... Çünkü bunu söylememdeki bir diğer unsur da şu. Talisca'yı oraya koyuyor santrfor'una. Talisca'dan o şekilde faydalanamazsın. Yani Talisca böyle sırtı dönük orada oynadığı zaman onun özelliği kaybolur. O 10 numara pozisyonunda etkili bir oyuncu. Yani oyunu görecek, şut atacak. Yani onun için bu Duran'da bir sakatlık da oldu. Yani bence bir Kerem olayını da bu şekilde denemekte fayda var diye düşünüyorum.
Bir dönemin siyasi sloganı gibi Fenerbahçe'de çare Kerem galiba.
<laughs> Bakalım. Ama ben yine de Talisca'yı santrfor oynatacağını düşünüyorum. Yani o çünkü bazı ısrarları var kafasında. Bunu deneyeceğini pek düşünmüyorum ama ben bu öneriyi söyledim.
Evet, yani bir dönem Daum Ümit Özat'ı örneğin sol bek oynatmıştı.
Tabii, tabii gayet de iyi oynadı.
Üstelik sağ ayaklı bir sol bek yaratmıştı oradan.
Zaten beklerde de ters ayaklı yerde oynayabilecek bazı bekler var. Hepsi oynayamaz. Ama bazı mesela eskiye baktığımız zaman Ümit Özat mesela çok başarılı oldu.
Hı hı. Evet.
Böyle çok bekler var.
Peki Ömer abi, bu bir hani statükoya mı sahip Tedesco? Bir türlü o kafasındaki şablonu bozma kaygısı duymayan bir teknik adam mıdır?
Ya şöyle, şimdi o tabii oyuncuların kaliteli oyuncularla oynamak istiyor. Böyle bir şey var. Yani Talisca ile Asensio da çok kaliteli oyuncular.
Hı hı.
Ama günümüz futbolda atletizme döndüğü için bu ikiliyi günümüz futbolundaki zor maçlar kaldırmaz. Yani Konya maçı tamam, onda bile mesela ikinci devre Fenerbahçe ilk devrenin tam tersi oyunu tamamen bıraktı. Top fizik olarak rakibe geçti oyun.
Ömer abi, Szymański'ye ne diyorsun?
Ya Szymański.
Dün oyuna girdi, bir top kaybetti, ıslıklandı bir ara, bir tepki gördü tribünlerden.
Evet. Şimdi bir defa bu Szymański aslında bana göre iyi bir oyuncu yani ama bir Fenerbahçe'de bir türlü bir son dönemlerde uyum sağlayamıyor ve seyircinin bu tepkisi var. Dün oyuna girer girmez daha 30 saniye olmadan ayağından top kaçırdı, bir tepki geldi. Bu durumda bu oyuncunun iyi bir performans göstermesi çok zor görülüyor. Aslında koşan, mücadele eden, yani mesela normalde Polonya milli takımında gayet başarılı, ilk 11'de oynuyor yani. Lewandowski ile falan, yani bilemiyorum.
Ben herhalde gitti diyorum artık devre arası.
Öyle görünüyor, öyle görünüyor.
Fener yollara ayıracakmış gibi.
Çünkü bir de Fenerbahçe transfer yapacağı düşünülürse o şekilde bence de yollar ayrılacak gibi görünüyor.
Peki Antalya'ya gidelim mi Ömer abi?
Gidelim.
Galatasaray maçına.
Ya şimdi Galatasaray'ın gücü ortada, hep söylüyoruz. Yani Fenerbahçe'nin Galatasaray'la mukayese ettiğimizde kadrosunu, Galatasaray'ın kadrosu daha güçlü. Bunu kabul etmek lazım. Bizim ligimizin kalitesi belli. Yani Antalya takımı ne yapacak Galatasaray'a? Galatasaray normal temposuyla oynadığı zaman o maçı rahat kazanacağı belli. Hiç zorlanmadan kazandılar. Yollarına devam ettiler. Dediğim gibi o yani dört büyükler dedim ya, bir de üç takım saydım.
Hı hı.
Onların dışındaki maçlarda büyükler sadece kaybederse puanı hediye etmiş olurlar.
Ömer abi müthiş bir ikili yakaladı gibi geliyor Galatasaray bana.
Nasıl?
Osimhen ve Sané.
Sané.
Olağanüstü bir
Yani Sané'nin ne kadar önemli oyuncu belli ama hep ne diyoruz? Ne kadar kaliteli bir oyuncu da olsan önemli olan kuvvet. Biraz kuvvetini buldu, ağırlığını koydu. Şimdi bakıyorsun Galatasaray'da ileri uca bakıyorsun. Osimhen, Sané, Barış veya Yunus.
Yunus.
Yunus'u orta saha gibi oynattı bu maçta ama hepsi çok önemli oyuncular ya.
Evet. Ömer abi, Galatasaray'a bakıyorsunuz. Evet, tökezliyor. Bazen çok ciddi bir rakiple karşılaşıyor. Lig için söylüyorum bütün bunları. Zaman zaman zor anlarda yaşıyor. En son işte Samsunspor maçında olduğu gibi. Ama dönüp bakıyorsunuz tökezliyor. Dizinin üstüne çöküyor ama oradan kalkıp devam ediyor. Nedir bu işin sırrı, kaybetmemesinin sırrı?
Yani şöyle işte dediğim gibi kalite, kadro kalitesi artı bir de Galatasaray'ın yorulana kadar 55-60 dakika çok iyi bir sağ parselizasyonu var. Çok iyi pres yapıyorlar. Mesela Torreira gibi iki kişilik pres yapan bir oyuncusu var. Öyle olduğu zaman o tempolu oyunda da çok etkili forvetleriyle de çok net pozisyonlara girebiliyor. Sonra oyunda mesela Samsun maçında ikinci yarı yorulunca oyunun saha içi dengeleri değişti ama ilk 29 dakikada sonucu buldular.
Evet.
Monaco maçına bakıyoruz. İlk yarı Galatasaray gayet iyi. Ama ben mesela orada Okan Buruk'u eleştirdim. Neden eleştirdim? Sen bu tarzdaki tempolu oyununu bir Avrupa takımına karşı oynayacak güçte değilsin. Nitekim ikinci devre 5 tane de gol yiyebilirdi Galatasaray.
Evet. İlk yarı atabilirdi, ikinci yarıyı yiyebilirdi bunu.
Tabii, tabii.
Peki Ömer abi, ilk yarıyı hemen hemen tamamlıyoruz. Şöyle bir baktığın zaman hala favorilerin aynı favoriler mi? Galatasaray, Fenerbahçe mi?
Evet, aynı.
Trabzon'a ne kadar şans verirsin burada?
Trabzon'u da ben yani bu üçüncülük olaraktan devam eder diye düşünüyorum ve orayı kurdu. Mesela Trabzonspor takımı da çok önemli bir gelişim gösterdi. Bu kesin. Ama kadro derinliği yok ve bazı oyuncuların alternatifi yok. Mesela Onuachu'nun yok, gördük Beşiktaş'ta. Pina'nın yok. Yani Pina ile Onuachu oynasa bambaşka olurdu o maç.
Hı hı.
Yani tek kale bir oyun var ama üretemiyor. Ortalar sağdan soldan geliyor, Onuachu yok.
Devre arası transferleri bu tabloyu tersine çevirir mi? Fenerbahçe ve Galatasaray açısından soruyorum.
Yani şöyle, ben çevireceğini zannetmiyorum. Şimdi Galatasaray'da yapacak transfer, Fenerbahçe'de yapacak, Trabzon'da yapacak ama tablo aynı devam eder diye düşünüyorum.
Ömer abi, ligde bir şimdi panik de var. Tırnak içinde söylüyorum bu paniği. Afrika Kupası paniği.
Pek çok oyuncu Afrika Kupası'na gidecek. Nitekim Fenerbahçe'de En-Nesyri, Nene Afrika Kupası'na gittiler. Sen Afrika Kupası'nı takip edecek misin?
Tabii ki.
Yerinde mi, televizyonda mı?
Yok, televizyonda.
Televizyonda. Peki favorin kim?
Favorim net Fas diyorum. Hem kendi ülkesinde zaten sahasında hiç yenilmemiş bugüne kadar. Çok en iyi kadroda onda. Ha, sürpriz olur mu? O tabii ki olur. Çünkü eleme maçlarında her zaman bir şeyin garantisi yok ama bir numaralı favorim Fas'tır. Onun dışında da işte Fil dişi var, Senegal var baktığımız zaman. Yani bir sürpriz olur mu? Zor görüyorum şampiyonluk için ama olabilir.
Ömer abi şimdi seni tuzağa düşürmek istiyorum.
Tamam.
Ama ne kadar başarabileceğim onu bilmiyorum.
Tamam.
Çünkü 3 aşağı 5 yukarı senin statlarını tahmin ediyorum.
Hı-hı.
Beğendiğin statları biliyorum. Ama yine de bir körlemesine sıra yapmanı rica edeceğim. Ama bu körlemesine sırada rakamı değiştirmek yok artık. Maracana, Roma Olimpiyat Stadyumu.
5. En sevmediğim stat 10 diyelim. Çünkü neden? Oturduğun yerden saha o kadar uzak ki maçı zor görüyorsun.
Bizim Olimpiyat Stadı gibi bir stadyum. Evet.
Ondan da daha şey.
Ondan da kötü. Evet. Şükrü Saraçoğlu.
8, 7, 6, 4, 1,
Vodafone. Rams Park. Anfield. Bernabeu. Tahmin etmiştim. <laughs> San Siro.
3 diyelim.
Peki. Allianz Arena.
Allianz Arena'ya 2 veririm.
Dortmund. Signal.
9 kaldı.
Peki. Şimdi Ömer abi bu sefer bir spiker değerlendirmesi yapacağız.
Hı-hı.
Çünkü senin belki de <laughs> hani hayatın hem en keyifli, bazen en hüzünlü. Çünkü Türk milli takımının ve Türk takımlarının bazen kaybettiği maçlar var. O maçlarda ekranı paylaştığın, sesiyle bizlere ulaşan ki hepsi emektar, emekçi arkadaşlarımız. Onlara da teşekkür ediyoruz ve onların hoşgörüsüne sığınarak soruyoruz bunları. İşin tam kalbine girelim istiyoruz. Yıllardır sesiyle bize maçları yaşattılar. Ben bazen böyle duruyorum Ömer abi. Bir pozisyon aklıma geliyor. O pozisyon zihnimdeyken spikerin sesi de geliyor kulağıma aynı zamanda.
Doğrudur. Benim de öyle çok şeylerim var tabii.
Değil mi? Evet. Şimdi bu en coşkulu, en eğlenceli anlatımlarda hangi spikerler senin için öne çıkar? En eğlenceli spiker kim?
En eğlenceli spiker Hunkar Mutlu. Hayır nedir mesela çok, çok kızar, zaten esprilidir. Çok da kızar. Bazen sinirlendiği anda da ilginçtir ama Hünkar diyorum.
Evet. Ömer abi biliyorsunuz geçtiğimiz hafta anlattığınız bir anıya bir katkıda bulundu sosyal medyada Hunkar Mutlu.
Öyle mi?
Tabii tabii epeyce sosyal medyada ses getirdi. Dolayısıyla bir gün belki bu programı bir programlık Hunkar Mutlu'yu da davet ederek birlikte yapabiliriz.
Tamam.
Peki en enerjik spiker?
En enerjik olanlar Özkan Öztürk'le Müjdat Muratoğlu. Yani çok enerjik anlatırlar maçları.
Peki en esprili spiker kimdir?
Gökhan Aptik. Şimdi biz mesela maç öncesi sohbet ederken arkadaşlar orada müthiş espriler yapar. Maç içinde de esprili sualler sorar bana maçla ilgili.
Peki gol anını en canlı anlatan spiker kimdir Ömer abi?
Yalçın Çetin diyeyim. Ama neden diyorum yani bunu da şöyle söyleyeyim. Diğer arkadaşlarla da anlatıyoruz ama şimdi mesela öyle hatıralar var ki Senegal'le altın golle yarı finale kaldığımız maç Yalçın'la beraber.
Gol.
Hırvatistan 119'da gol yedik, 120'de gol attık.
Evet, evet, evet. Bir de anısı arka planı var yani işte.
Tabii bir de artı şey var mesela aklıma gelen. Almanya-Brezilya maçı yarı final Dünya Kupası'nda.
Hı hı. Hı hı.
Onu hiç unutmam bak hep aklıma gelir. Birden böyle bir şok olduk tabii o gollerle filan ne oluyoruz dedik ama birden hiç o ses hala kulağımda.
7-1'lik maç, birlikteydik. <laughs> Evet.
Sevgili izleyiciler, dakika 28, Brezilya 0, Almanya 5. Ya o ses hala kulağımda yani. Hiç unutmadığım bir sestir.
Dil ve üslubu en güçlü spiker.
Onlar tabii Levent Özçelik'le Erdoğan Arıkan derim.
Evet. Levent Özçelik'le sanıyorum 2014 Dünya Kupası finalini anlatmıştınız abi.
2000 yok, onu anlatmadım ben Levent Özçelik. Ben UEFA finali en çok.
UEFA finali, evet.
Evet.
En doğal tepkiler veren spiker kim?
Erman Yaşar.
<laughs> Peki Ömer abi, haftaya çok enteresan bir soruyla başlayacağız size. Çünkü bugüne kadar Dünya Kupalarının minik çok güzel şeyleri var sende. Topları var. Orijinal topların.
Evet.
Bunların en çok hangisini sevdiğinle başlayacağız. Ama onu haftaya yapacağız. Ağzına diline sağlık. Çok teşekkürler Ömer abi.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.